YouTube tayfa yayındayız kardeşim. Aynı zamanda size de geliyor video. İyisinizdir umarım. Pro Clubs bir tane geldi. İkincisi. Tamam canım. Hadi bakayım.
Sezon sıfırlandı kanka.
Aman
Sıkıntı mı kanka?
Yo.
Şeker sıkıntı mı bizim için? He? Bizim için sıkıntı mı?
Hemen dörde. Birazdan dördüz.
Beyler 3 olup kapatalım o zaman. Ne diyorsunuz?
Aziz yarın gelirken ne getiriyorsun?
Kendimi getiriyorum aga.
Tabatı Beşiktaş'a ne getirir? Önce baklava getirir Antep'ten ne getirir?
Ya.
Ya oğlum <laughs> Allah Allah. Alıntı yaptık. Sanki benim kendi yorumum.
İyi ya. Ya girmeyeyim.
Ya takımında Nene diye bir oyuncu var. Hala konuşuyorsun ama.
Benayoun Crouch 8 oldu.
<laughs>
Nene nene bak Nene. Adamın takımında Nene diye bir oyuncu var.
Nene ayol?
Nene.
Sen. Trip mi atıyorsun sen?
Bir şey yapabilirim. Tamam yapacağım. Ya böyle saçma sapan bir şekilde bir tane videonun arkasına ekliyor kanka.
Ya en azından Avrupa'da 8 yemedik.
Geçmiş olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii bunun izahı yok. Yani bir takımın kalesine 12 tane atak olursa.
3 yıldız al diye 3 yıldız al diye 59'dan önce bir tane şampiyonluk verdiler size.
Keşke şöyle bir keşke.
Konuşma ya.
Ha siktir git ya.
Ben neredeyim lan?
Ya bu kadar bedavacı olamazsınız ya.
Şş, beyler sadece oyuna odaklanın. Tamam şu an
Aynen beyler
Açıyorum lan kaleci.
yapıyorum yayın.
hadi.
Açıl lan kaleci. Ye lan.
Hadi hadi maça fokus. Girmez.
Nene tarzı pastı bu herhalde.
Getir getir Rafa tarzı. Delirttin beni gene sabah sabah.
Neneyi Rafa'yla kıyaslıyor ya.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Ya size nene 3 tane soksun da yarın bir gör ya yeter.
Ya.
Ben bununla geldim, bununla giderim.
Amına.
Ya <laughs> Abraham'dan iyi gördüğü kesin.
Oğlum adam benden hızlı koşuyor lan.
Oğlum Abraham demeyeceğiz. Ebraham.
Abraham.
Hadi Aziz.
Gol. Bu kadar basit.
Bak Rafa Silva.
Nasıl çekilmesem gol olmaz.
Gördün mü?
Nasıl alamadım onu? Helal. Aynen.
Enti enti.
O ne abi?
Ya yaptım aga işte bulursun ya. Ne bileyim dakika kaçta yaptım ben onun hesabını mı yapacağım şimdi? Ne yapıyorsun aga?
Lan oğlum ne yaptı? Aa.
Kaleciyi çektim vurdu.
Ya azizim
Abi ama
Oğlum ne yapıyorsun?
ya.
arkanda adam var Aziz ya.
Bu nasıl bir büyü bu kanka?
Arkanda adam var kanka, görmüyor musun ya?
Orta yapsan daha iyiydi kornerden dayı ya.
Lan yok o soluma geçti zaten. Ben sağa çektim topu.
Al işte.
Ay ağzına tüküreyim ya.
Ya aga inanılmaz ya.
Aziz arkanda adam varken topu kontrol ederken L2'ye bassana kardeşim.
Dar alanda oyna komutu.
Değil mi Aziz? Aziz bak neredesin Aziz?
FM'de en sevdiği şey.
Neredesin amına koyayım?
Kanka sakin olsana. Sakin bak sen çok tiltsin.
<laughs>
Sakin ol.
Abi çünkü sağ kanattaki oyuncum yani kanka sol bekte oynuyor. O yüzden olabilir mi?
Lan şimdi kameraya geliyorum.
Ya sol bek sol bektir kardeşim.
At hadi kanka.
Emre at onu kanka.
Ha? Aynen öyle. Gelmiyorum bile. Hadi.
Ha, bravo.
Gelme zaten, ne geliyorsun?
Ya bu kanka bak onu topu kazandım ben attırdım ya.
Rahat ol. Rahat ol abi. Sakin ol.
Hadi sen topu kazandın, top bizim stopere döndü kanka, sonra gol oldu farkındaysan.
Ya vites topuzunu <laughs> sokacağım birazdan ya.
Şu çar biraz level katsa neler yapacağım da.
Bence de.
Helal. <laughs> Sakin ol Aziz'im. Aziz işte.
Evde yılan besliyorum ya kanka.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Çeker. Çok güzel.
Vur lan.
Vur.
Hadi.
Aa, yapma be.
Ananın amına koyayım seni.
Hadi.
Yapma be.
Böyle bir şey yok.
Top çarptı oğlum, benim suçum ne?
Allah çok enti.
Böyle bir şey yok.
Ben kaydım direktmen de girmedi.
Enti pozisyon. Enti pozisyon.
Geldi geldi.
Ah. Son anda dokundu ya.
Aa.
Çok güzel. Aziz al onu.
Hayır.
Çok güzel.
Abi nereye vuruyorsun?
Bird.
Vur lan onu, indir lan.
İndir oğlum. Ya nereye indiriyorsun? Alves bas.
Hadi ki hadi.
Hiçbir şey olmaz.
Aha. Ulan bir tane geçiş lan.
Aman aman. Ya.
Ya hakem. Bazı şeylere bir yükselt.
Yok lan yok. Dayanıklık falan verdim kanka da. Ne var elimde şu an?
Dengeyi 80 yapabilir miyim? Yaparım.
15 verdi. Ne, sen ne dedin? Fizik vereyim.
Fizik ver işte. Tadiç tarzı.
Güç veriyorum o zaman biraz daha. Veya dayanıklık vereyim.
Ver oğlum.
Şey boost var mıydı bende? Malzemeler. İyi. %100 bonus ATP 10 maçlık. Sarar.
Emre o malzeme nereden bakıyorduk lan?
Kanka pro oyuncuma gir. Arketiplere gir.
Aa, oyun kapandı. Dur dur, oyun kapandı.
R1 ile malzemeler diyeceğim. Para kafayı yersin.
Evet ki ben sana bir şey diyeyim. Levent Mercan çok iyiydi kanka geçen maç. Son dakikalarda girdi ve çok iyiydi yani.
Yayından bakarsınız sonra.
Düşünsene aga, dakika 5 Fener kırmızı. Ben sana başka bir şey yapacağım o zaman işte.
Yapıyorum Batucuğum.
Kolonya ama aga.
Yapacağım.
Aynen öyle, kolonya kanka.
Hadi buyurun beyler.
Şeker mi? Hayırdır lan?
Ne şekeri lan?
Karşıda şeker var oğlum, 10 numara lavuk.
O ne lan öyle?
Lavuğun ismi şeker lan.
Oh my god.
Çizme aga.
Aziz istesene.
Hayır.
Aziz.
Penaltı olması lazımdı bu arada ya onun.
Duymuyorum.
Emo. Emo.
Ha, bu kadar basit işte. Şunu beceremiyorsunuz ya sabahtan beri.
Oğlum sen forvetsin. Bitiriciliğin var. Bende dribbling var.
Böyle korkacaksın işte.
Hız var amına koyayım.
Böyle tırsacaksın işte. Böyle tırsacaksın. Elini kolunu kırmıyor.
Röportaj yapan kadının koluna sana teyze ki. Lan? Allah.
Aa,
Ya sen vurdun ya, <laughs> manyak mısın?
kayıtlara da geçti.
Geçti zaten sabahtan beri. Atacağım polise. Enti.
Aziz'imin mükemmel savunmasını izledim.
Kanka ben alan savunması yaptım orada, ne yapayım?
Bayağı iyi alan savundu aga.
Açı kapalı bak. Açı görüyor musun? Açı kapalı. Anladın mı? Sonra direkten döndü diyorlar.
Hoca maç bitti hoca.
Ha, yediğimiz gole bak ilk yarının sonunda ya. Bottan gol yedik ya, şaka gibi. Aga ya.
Sivas ya ya.
Küme düşsünler.
O zaman Eyüpspor mu beyler?
O daha da kötü.
Eyüpspor
Aha. Lan al artık. Abi Ugumunde ya. Adamı görmüyor musun ama?
<laughs>
Heh.
Attım onu.
Ugumunde'yi sok aga. Bizim kaleci olsa içine almıştı ama.
Kötü bak. Zaten.
Baksana abi Bagon'da Ugumunde.
<laughs>
Toş.
Bayağı. Al Vespa bayağı.
Bravo Keltoş. Bravo.
Yaz onu.
Abi yok yok.
Enti enti sağ.
Atamıyor. Karakteri kanka yok. Bugün bitik. Gel Aziz.
Kes bana. Kes bana.
Keseyim mi?
Ama işte ben orada değilim. Öyle bir olay var.
Şimit burada.
Ah pas önüme sal bir oğlum.
Fizikliler ya, top bile geçmiyor bu orus.
Kanka. Ve Ugumun da kanka.
Çektim kaleye. Heh, güzel.
Helal.
Aha.
Hadi.
Aha!
Çalın.
Atacağız inşallah. Ya da yiyeceğiz.
Yedik.
Çektim kaleye, yok.
İnanılmaz. Aga bunlara kaybetmek hiç hoşuma gitmedi şu an. Ama işte ya 5 tane karşı karşıya kaçırırsam böyle olur.
Abi ne yapayım abi? Vuruyorum kaleci yemiyor. Ne yapayım? Oo. Kahpelik faale.
Ver kırmızıyı. Ver kırmızıyı. Ne o?
O ne lan?
Nereye attı ama?
Ne bileyim abi, anlamıyorum ki. Botun indirdiği yere bak bir de. <laughs> Aziz ya, Aziz ya.
Ah.
Uyarma beni artık.
Yok olmadı ya.
Ben bu adamları kaybettiğimiz için utanıyorum aga. Açık söyleyeyim.
Ofansif tehdit. Her şeyi çözüyorum.
Başım ağrıyor Aziz, başına sokayım.
Real Atletico derbisi. Bu nasıl bir
Ya aga.
Evet kanka.
Hadi beyler.
Hop.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor. Bugün önemli bir clubs maçı için sahadalar ve yükselme maçlarına çıkma hakkı elde edebilirler.
Bird koş be oğlum.
Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu siz de hissedin.
Aha.
Tehlikeli bir şut çekebilir.
Yaz. İşte bu.
Yok ya.
Fotoğrafı niye yok?
Evet.
<laughs>
<chuckles>
Ya adamın fotoğrafı yok.
Konuşamam sadece WhatsApp. Konuşamam sadece WhatsApp aga.
Aynen öyle aga.
Aga bu bölümün adı Ugumun ne?
Ogumunde, Musa, Chukwueze. Nerede ne koyarsan. Yani önünü görmeyen Afrikalı reis ismi.
Yerinde bir kararla bu topu kesti. Çok iyi bir ara pası geldi ve topla buluştu.
Aziz niye arka direğe koşmadın mesela?
Ve bir gol daha geldi.
Niye koşayım ki? Atacak zaten.
Şimdi doyasıya kutluyorlar.
Ya aynen aga. İşini garantiye alacaksın.
Ice Americano.
El Grande Americano aga. Tribünlerde bir yuvalama sesi mi var? Real Madrid 7 diye.
Evet.
Anlıyorum. Aynen öyle Ertem Şener.
Atletico güzel takım ya.
Severim.
Nefis bir ara pası. Gol, gol, gol!
Güzel.
Easy.
Fark 3 oldu. Rakipleri bu hıza
Buradayım.
Bu ne aga?
Burada.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de.
Ters ayak bir oğlum benim.
Arkadaşı için harika bir top gönderdi.
Eyvah eyvah.
Sakin sakin.
Oğlum.
Ve top ağlarda. Gol geliyor.
İçinden geçme olayı.
Ya o ya.
Pası gönderdi.
Oğlum bu nasıl böyle kalıyorlar arkaya bir anda ya?
Tehlike yaratmak isteyecek.
Yakına vuracak. Oğlum yakına vuruyor adam. İkidir hala uzağa çekiyorsun ya.
Çekmedim ki ben kaleci bu pozisyonda hiç. Gram çekmedim.
Allah Allah.
Skoru eşitlemelerine bir gol kaldı.
Yine yedik.
Vuracak diye yakına vuracak diye çekmedim.
İlk yarı sonu 25 FIFA 25'te maç başı yerdik.
Kaleci tutamadı.
Artık ilk yarı sonları yiyoruz. Alışkanlık oldu. Sizin kanadına sokacağım en son.
Ne alakası var?
Yerlerini aldı ve pasla hücum.
Aa, hissedip kaydık orada bir de ya.
Hayır.
Yok yok.
Mutlak bir fırsat.
Abi 3-0'dan 3-3 ne ya? Şaka mı bu?
Neler oluyor? 3 gol geride.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ne yapar ne? Burada araba...
Botları nasıl geliştireceğiz peki kardeşim?
Son dakikalarda skorda denge var.
Şeker!
Ya siz at!
Allah aşkına.
Allah! Geçmeyin, geçmeyin.
Oh be. Ya işte buradayız oğlum bak. 2 gol 2 asist amına koyayım.
Kahvemi yudumladım. Beyler Allah'ını seven <laughs> defans aldı.
Ee,
Su!
Oh.
Ha, ya Domal.
Atletico formasında vardır bir keramet oğlum. Sakin ol.
Son dakikalarda atıyor Atletico'da kanka.
Kanka onu kaçırsaydı şeker bizim kapıya ışınlanır.
<laughs> Onu kaçırsaydı şu an arabaya binmiştim. Geliyordum. Yoldaydım. <laughs> Basardım sana evde.
Aa, son dakikalarda sahneye çıkmayı seviyor. Of.
Ya aga var ya. Şu driblingi 80 yapmam lazım ya.
Oh. Gülmekten altımı işeyeceğim ya.
Anca iyi.
Ben bir su içip geliyorum.
71'den 74 yaptık.
Of. Of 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 of.
Şimdi yükselme maçı.
Yükselmeyi hedefleyen iki takım. Merhaba severler.
Sıkıntı yok kardeşim.
Stadyumda futbol için.
Aman aman.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı.
Yakın, uzak.
Gol, gol!
Kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz ve oynayacağız. Oynadınız. Oyun disiplinini bozmak yok.
Şeker blok attı bana.
Boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi.
Üf.
Sakin ol, sakin ol.
Forvet ya. Fernando tarzı bitireceğim.
Aziz bir de bak benim araya yanımdasın sürekli. Açıl oğlum biraz sağa doğru. Dip dibeyiz, çarpışıyoruz sürekli. Oğlum niye kaldırdın lan? Neyse.
Neyse tam gol oldu ya.
İşte bu. İşte bu. Bu arada savunma arkasına paslarımız harbi güzel olmaya başladı.
Bilerek kaldırdım kanka, rahat.
Yazdın. İşte bu kadar. Sıraç Berat 07 takip için eyvallah brom. Hoş geldin.
Bazen 48 saat uyumuyoruz.
3 günde biri 3 günde biri geçmiyor ama.
Hakem ikinci yarıyı
Oğlum ne oldu gene, ping var ya. Hadi Bird.
Sakin bak. Bu gördün bak neler yaptım, gördün mü orada?
bir düşünce. Şutunu çekebilecek.
Rapası boş atası.
Bak orada kaç kişi boş çıkardım.
Her türlü oyun var kardeşim.
Gol oldu.
Sen boş yapma. Şimdi bir oyun gireceğim yarın sabah. Ya Gollum Reis bir çekil ya aradan. Duvar.
Etmedi.
Bu hangi günün videosu? Aga bu hafta içi atılacak.
Son 20 dakikasına giriyoruz.
Sen yap bunu, pazartesi falan atarız. Hat-trick.
Pozisyon.
Allah seni kahretmesin.
Bütün maçı koymuş adam. Kes önemli an koy diyorum. Bütün maçı koymuş baştan sona.
Arkadaşından o pasını arkaya sarktı.
Helal lan Aziz. Ters ayak attın.
Fark tam 4'e çıkıyor.
<laughs>
İnanılmaz ya.
Aa. Geliyorum geliyorum Emre dur. Şeker bana attır, şeker bana attır.
Sakin ol oğlum. Ay dalga geçer gibi.
<laughs> Nasıl gol amına?
Bir gol daha attılar. Rakip
Baykuş Reis Reels'ler felaket iyi ama. Reels performansı mükemmel. Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs>
Hakem bu pozisyona vermedi.
Ya sal artık araya ya.
Bana ver.
Ve pozisyonun devamında hakem düdüğünü çalıyor.
Kanka ne oldu lan?
Faul kararı geliyor.
Bu ne oğlum?
Hakem elini cebine götürdü.
Ne?
Oğlum bu hakem ne yapıyor?
Sarı kart.
Niye top bendeyken?
Buna benzer fauller
Amına kodumun hakemi.
R1 L1 yaptıysan durdurmuştur.
atılabilir.
Lan yok.
Birebir de
Versene bana şeker.
Vuracağım kanka.
Ya.
İnanılmaz!
Korneri versene bir deneyim.
Ne bencil adamsın ya.
Lan.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
Maratoncu. Aziz nerede aga? Yok.
<clears throat> YouTube tayfa. Allah'a emanet olun. Göte mukayyet olun.
Aynen ondan. Tamam. Hadi bay.
Hadi görüşürüz.